Evet efendim, Your Friendly Neighborhood Spider-Man animasyon serimizin 3, 4 ve 5. bölümleri yayınlandı. Aynen, çoklu bir şekilde yayınlıyorlar. İlk hafta ilk 2 bölümdü. Şimdi 3 bölüm. Haftaya da 3 bölüm. Ondan sonraki haftada 2 bölümle beraber sezon finalini gerçekleştirecek. Şimdi bu dizide, yani bu 3 bölümde gördüğümüz detaylara değineceğim. Ama değinmeden önce şunu da söyleyeyim. Ben bu diziye bayıldım. İlk 2 bölümü zaten beğenmiştim. Ama 3, 4 ve 5'i izledikten sonra, bölümlerini izledikten sonra bu diziye karşı olan hayranlığım daha çok arttı. Ki ben böyle bir güzel bir işle karşılaşacağımızı beklemiyordum. Ben bu ilk duyurulduğundan beri bir tık ön yargılıydım. Sebebi karakterleri falan değiştirmeleri falan biliyorsunuz. İlk iki bölüm incelemesini izlediyseniz daha net bir şekilde anlamışsınızdır beni. Ama şimdi söylüyorum, sevdim ve gelecek bölümleri de çok büyük bir merakla bekliyorum. Bakalım haftaya yayınlanacak 3 bölümde bizlere neler sunacaklar. Onu haftaya konuşuruz. Şimdi ise neler varmış neler yokmuş bu bölümdeki önemli detayları deneyeceğim. Videoya başlamadan önce de bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Şimdi hemen notlarımı açıyorum ve sırasıyla bölüm bölüm gideceğim. 3 bölüm yayınlanmasına rağmen çok aman aman bir böyle detayla karşılaşmadık. Önemli, üzerinize konuşabileceğimiz bir şey. Bölümler gayet güzeldi bu arada. İlla detay olmasa bile hikaye olsun, olay örgüsü olsun. Gayet hoşuma gitti. 3. bölüm tamamıyla Norman'la Peter arasında, hani bu ikinci bölümün sonunda gördük ya, Norman Peter'a örümcek adam olduğunu biliyorum dedi. O konu hakkında konuşacağız. İlk olarak şunu diyeyim. Norman Osborn Tony Stark kadar iyi bir akıl hocası diyebilirim herhalde. Akıl hocası değil. Onu da şuradan anlıyoruz. O dördüncü bölümün detayı ama şimdiden bahsedeyim. Norman Peter'a bir sürü kostüm yaptı. Bir tanesi pelerinli bir kostümdü ki çok saçma. İkinci kostüm Beetle kostümüydü. Ben onun aslında kostüm değil de dizinin ilerleyen bölümlerinde göreceğimiz bir Beetle olduğunu, yani kötü karakter olduğunu sanıyordum. Çünkü ilk bu duyurulduğunda bazı karakter görselleri yayınlanmıştı. Orada Beetle da vardı. Ama Beetle, yani bildiğimiz çizgi romanlarda ve Ultimate animasyon serisinden bildiğimiz Beetle değilmiş de Peter'ın giydiği bir kostümmüş. Ama belki bir ilerleyen bölümlerde birisi o kostümü alıp Beetle'da olabilir gibime de geliyor. Onun hakkında bilemeyiz. Onun dışında bir tane siyah kostüm, klasik Spider-Man'in şurasındaki süzülmesini sağlayan kanatları vardı ama çoğu açıdan da Black Panther'e benzeyen bir kostümdü. Birkaç kostüm gördük. Tony nasıl daha iyiydi diyorum çünkü Tony tek atmıştı. Tony Peter'a tek kostüm vermişti. Stark tek kostümünü biliyorsunuz. Tek kostümle Peter'ı analiz etmişti, öğrenmişti, neye ihtiyacı olduğunu fark etmişti ve ona kostümünü vermişti. Norman'ın yapmak için bunu birkaç yanlış deneme yapması gerekiyormuş. O yüzden şunu söylüyorum, Tony Stark Norman Osborn'dan daha iyi ve daha zeki bir insandır. Neyse efendim, 3. bölüm dediğim gibi tamamıyla Norman'la Peter arasındaki akıl hocalığı, bu işte yönlendirme adı altında bir bölüm oldu. O yüzden fena değildi, güzel bir geçiş bölümüydü 3. bölüm. 4. bölüme geçtiğimizde işte bu kostüm detaylarını gördük. En sonunda da fragmanlardan gördüğümüz, çoğu kişinin de doğal olarak renk paleti ve tasarım yüzünden anti venom sandığı ama olmayan beyaz kostüm, yani çizgi romanlardaki adıyla Future Foundation kostümünü Sonunda giydi ve ben Future Foundation kostümünü cidden severim. Ama bir sonraki bölümde bunu büyük ihtimalle klasik Star Trek kostümüne ya da klasik Spider-Man kostümüne benzeyen kırmızı maviye çevirecekler. Çünkü Harry ile bir diyalog vardı arasında. Kostüm iyi hoş da fazla sade demişlerdi. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde ya 6 ya da 7. bölümde onu klasik Spider-Man renk paletinde geri döndüreceklerini düşünüyorum. Onun dışında ufak bir detay gördük. Fragmanlarda zaten görmüştük. Norman'la Kaptan Amerika'nın bir fotoğrafı vardı. Onun yanında bir fotoğraf daha varmış. O da büyük ihtimalle Wakanda kralı oluyor. T'Challa'dan önceki T'Chaka'ydı galiba yanlış hatırlamadıysam. Onunla çekilmiş bir fotoğrafı var. Bu da ufak güzel bir detaydı. Onun dışında bir Sokovia muhabbetini, Captain America Civil War muhabbetini gördük. Bu evren, yani şu an Your Friendly Neighborhood Spider-Man'in geçtiği evren aşağı yukarı aslında bizim ana 616 evreniyle aşırı derece benzer gidiyor. Sadece Spider-Man faktörünü ortadan kaldırmışlar. Spider-Man hiçbir zaman Tony Stark tarafından keşfedilmiyor. Hiçbir zaman bir Avengers üyesi falan olmuyor. Hiçbir zaman Almanya'ya havalimanında Kaptan Amerika ile savaşmaya gitmiyor. Ama bu olaylar yine de gerçekleşiyor. Sokovia muhabbetini gördük. Haberlere çıktı Iron Man'le Kaptan Amerika, Wakanda olayından sonra Sokovia anlaşması daha doğrusu. Muhabbet ortaya çıktı. Havalimanı sahnesi gene gerçekleşmiş. Tabii ki burada Spider-Man yok bu sefer. O klasik Ant-Man'in büyüyüp War Machine'i tuttuğu sahneyi haberlerde bize gösterdiler. Allah bilir orada nasıl yenmişlerdir. Çünkü hatırlayacağınız üzere Civil War filminde onu Spider-Man aslında durduruyordu. Ant-Man demeyeyim, Giant Man'i. Ayaklarını böyle Star Wars'daki AT-AT'leri indirdikleri gibi indiriyorlardı. Böyle ufak detaylar, dokunuşlar yapmışlar. Demişler ki bu çok ana evrenden bağımsız bir evren değil. Haberiniz olsun. Sadece Spider-Man faktörünü değiştirdik komple. Onun dışında ana MCU evreniyle aynı şekilde paralel ilerliyor demek istemişler bizlere. Harry Osborn'a değinmek istiyorum. Çünkü ben hatırlarsanız hem fragman yayınlandığında hem de ilk iki bölüm incelemesinde Harry Osborn hakkında birazcık ağır konuşmuştum. Ki hala konuşuyorum. Ben bu herifin suratına baktığımda Harry Osborn'u göremiyorum. Ama Peter'la arasındaki olan dinamiği, yani Harry Osborn, Peter Parker dinamiği vardır klasik. Farklı bir şekilde ele almışlar ama hoşuma gitti. Onu söyleyeyim. Tabii görüntüsüne hala çok pis takığım. Ona hiçbir zaman alışamayacağım ama Peter'la arasındaki olan diyaloglar, arasındaki bağı sevdim. Peter'la Harry arasındaki bağı. Bağı olmadan o bağı olsun. Bağı diye değiştireyim ben onu şimdi. Bağı çok garip, Türkçe'ye katletmişim gibi olacak, kusura bakmayın. Bunlar dışında tabii ki de bu serinin ana kötüsü diye adlandırabileceğimiz Doktor Octo Octavius'u gördük. Kostümü, tasarımı, klasik çizgi roman versiyonlarına aşırı derecede bağlı kalınmış. Böyle ilk çıktığı zamanlarda hani böyle sarı yeşil kostümlü bu doktor önlüklü versiyonu benim aşırı derecede hoşuma gitti ve motivasyonu da çok klasik. Ya klasik dediğim Doktor Octopus klasiğinde hani En iyisi olmasını çabalama. Yani en iyisi benim mottosu var. Yani Tony Stark'tan da Bruce Banner'dan da Norman Osborn'dan da daha büyüğüm, daha zekiyim demeye çalışıyor ki o diyaloğu zaten bölümde kullandı. Bu çoğu çizgi romanlarda ve animasyon serisinde zaten olan bir şey. Bu klasik bir Doktor Octavius motivasyonudur. O konuda da klasiğe bağlı kalınıp çok değiştirmedikleri için hoşuma da gitti. Bunu da geçtik. Luna Snow'u görüyoruz Harry'nin Instagram sayfasında. Luna Snow karakteri aslında 2019 yılından beri var olan bir karakter. 2019'da ilk defa çizgi romanlarda gözüktü. Ondan önce sadece Marvel Future Fight oyununda gözükmüştü. Bir de ondan sonra şey geldi, hatırlarsınız, Marvel Rivals oyununda da vardı. Çok yeni bir Marvel karakteri de, taş çatlasa 6-7 yıllık bir Marvel karakteri. Luna Snow'un da aslında MCU'da, yani en azından bu evrende var olduğunu da görmüş olduk. Bunun dışında ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkacak bir farklı süper kötümüz Scorpion karakteri. Aslında Scorpion karakteri ana evrende de, yani 616 MCU evreninde de vardı. Spider-Man Homecoming'in After Credits'inde hapishanede Vulture'la konuşan kişiyi hatırlarsanız o zaten Scorpion'du. Diziye de bir tane eklemişler. Scorpion çetesi yapmışlar. Onu da başına koymuşlar bu karakterimizi. İlerleyen bölümlerde büyük ihtimalle Doktor Octavius'un yardımıyla o klasik alışık olduğumuz çizgi romanlardan da bildiğimiz, oyunlardan ya da animasyonlardan bildiğimiz kuyruklu Scorpion kostümünde ilerleyen bölümlerde elde edeceğini de düşünüyorum. Bunlar dışında tabii ki de şimdi karakterin adını dürüst olayım unuttum. Peter'ın bu zeki futbolcu diye adlandırabileceğimiz karakterin zaten Tombstone olduğunu ilk bölümden beri biliyorduk ki gerçek adını biliyoruz zaten Tombstone. Ben unuttum tabii şu an. Tombstone kimdir? Tombstone tabii yine çizgi roman okuyor ya da animasyonları izlediyseniz Spider-Man animasyonlarını biliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde, şu an bu tabii ki de çizgi filmin geçtiği evrende değil, İlerleyen dönemlerde New York'un en büyük mafya babalarından bir tanesi olacak. Tombstone mezar taşı. Siyahi yapmaları bir tık garibime geçti sadece. Bunu ilk bölüm incelemelerinde söylememiştim. Tombstone normalde bembeyaz tenli bir şeydir. Ama o tabii başına gelecek bir kaza sonucu da teni tekrar beyaza, yani bayağı beyaz bu arada, açık ten demiyorum benim gibi. Bayağı beyaz tenli birisi ve neredeyse de vücudu o kadar sert ki kurşun geçirmez seviyesinde bir karakterdir Tombstone, namı diğer yani Türkçe adıyla mezar taşı. Notlarıma bakıyorum ve notlarıma baktığımda farklı ekstra bir detay ne yazık ki şu an göremedim. 3 bölüm olmasına rağmen bize çok kısıtlı şeyler sundular ama hoşuma gitti. Spider-Man'in özellikle espri yeteneği, dürüst olayım, Tobey yapmıyordu. Andrew az buçuk yapıyordu. Tom da az buçuk yapıyordu espri. Ama gerçekten Spider-Man öyle en zor anında, en böyle götü sıkıştığı anda bile espri yapan Spider-Man'e bayılırım ben. Ve bu seride de bunu görmüş olduk. Ben Spider-Man'e bayıldım. Gerçekten dört dörtlük bir Spider-Man olabilir yani, onu söyleyeyim. Benim favori Spider-Man'im animasyonlarda Spectacular Spider-Man'dir.
O kadar sevmesem bile bayağı beğendiğimi söyleyebilirim bu Your Friendly Neighborhood Spider-Man'ini. Onun dışında diğer karakterlere de karşı bir şeyim yok. Nico karakteri de bir noktadan sonra çünkü kolyesiyle fazla oynamaya başladı fark ettiyseniz. Bir noktada artık güçlerine sahip olacak gibime geliyor. Harry hakkında konuştum. Norman'a zaten bayıldım, biliyorsunuz ki bu bölümlerde daha çok sevmeye başladım. Octopus karakterini gördük. Gayet güzel işlenmiş. İlerleyen bölümlerde Scorpion'u Scorpion olarak göreceğiz. Sezon finalinde ya da ikinci sezonda Tombstone karakteri net bir şekilde ortaya çıkacak. Onun dışında farklı bir karakter yok galiba. Daha Daredevil falan göreceğiz. Daredevil'ın olduğunu biliyoruz ama henüz göstermediler. Sezon finaline belki saklayabilirler büyük bir hype yaratmak için. Onun dışında bir şey yoktu. Ben bölümleri gayet beğendim. Gayet güzel bölümlerdi. Haftayı iple çekiyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz bu yayınlanan 3 bölüm hakkında? Yorumlarda paylaşın efendim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay.